Evet, geçen yıl hakikaten bütün dünyayı etkisi altına alan çok önemli bir süreç yaşadı dünya. Büyüğünden küçüğüne, zengininden fakirine aslında küreselleşmenin de ne demek olduğunu herkesin anladığı bir süreçti bu. Dünya Bankası'nın en son yayınladığı rapora göre ülkemizdeki milli gelirinin %10'dan fazla verdiği destek ile de Türkiye çok ciddi bir şekilde ayrışarak farkını ortaya koydu ve G20 ekonomiler içerisinde de önemli bir farkındalık ortaya koymuş oldu. Ama bakıyorsunuz dünyada ticaret hacmi %8,5 civarında küçüldü. Ve dünya ekonomisi de %3,3 oranında da daraldı. Bu dönemde gelişmiş ülke ekonomileri %4,7, gelişmekte olan ekonomiler ise %2,2 küçüldü. Türkiye burada da çok önemli bir ayrışma ortaya koydu. Özellikle de G20 ülkeleri içerisinde iki ülke pozitif olarak ayrıştı. Bunlardan birisi de 1,8'lik büyümeyle Türkiye oldu ki dünyanın en karşı karşıya kaldığı en büyük adeta bir krizin üstesinden gelebilecek ender ülkelerden birisi haline geldi. Kara gün rezervlerini harcadınız diyor birileri. Kara günden kastınız nedir? Bütün dünya salgınla baş başa kalmışken, son 100 yılın en büyük musibetiyle karşı karşıya kalmışken, bunu kara gün olarak görmemek için gözlerinizin kör olması lazım. Bütün dünyanın etkilendiği, etkisi altında kaldığı bir süreçte kara gün tanımını iyi yapmak lazım. Biz geçen yıl bütün dünyanın kara gününde Türkiye'yi ak günlere döndürecek tedbirler aldık. Ve bundan dolayı şimdi 128 milyar dolar hikayesi sürekli gündeme getiriliyor. Çünkü ellerinde bir şey yok. Yapılan uygulamaları ekonomi literatüründe olmayan teorilerin diye başlayan cümlecikler kurarak çok enteresan ifadelerde bulunanlar var. Karşı karşıya kaldığınız sıkıntıların giderilmesi noktasında bir irade koyarsınız ve o irade çerçevesi içerisinde de ilgili enstrümanları en optimal şekilde kullanırsınız. Bunun dışında herhangi bir itiraz aslında dogmatik bir yaklaşımdır. 2002 yılında 27,5 milyar dolar rezerv var Merkez Bankası'nın. 2006-2011 döneminde mesela 2011 yılında 73 milyar liralık bir rezerve ulaşıyor Merkez Bankası. 2020 yılında da 93, bugün de 90, 89-90 milyar dolar civarında bir rezerv var. Rezerv duruyor yerinde.
Ama bu rezervin içerisinde geçen yıl, son 2 yıl içerisinde ekonomi yönetimi ve Sayın Bakanımız çok önemli bir şey yaptı. Ülke dışındaki altınları Türkiye'ye getirdik. Bugün 710 günlük değişebiliyor. 11, 12, 9 nedirse ton civarında altın rezervimiz var. Ve bunu nerede diye soruyorlar. Bütün kırılımları belli. Merkez Bankası dünyanın en şeffaf bankalarından bir tanesidir. Çünkü hukuki altyapısı, teknolojik altyapısı, tecrübesiyle ve açıklamış olduğu ve denetimi uluslararası denetime açık. Aynı zamanda Sayıştay tarafından da denetlenen Merkez Bankası Türkiye'nin en önemli, en değerli kurumlarından bir tanesidir. Ve bir veriye ulaşmak istediğiniz zaman hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece internet sayfasına gireceksiniz. O sayfada aradığınız bütün veriler vardır. Şeffaf bir şekilde. 2002 yılında 1 milyar dolar karşılığı altınımız vardı. 1 milyar dolar. 2011 yılında 6 yılında 3,4 milyar dolar. 2020 yılında rakama bakın şimdi güzelliğine 43,2 milyar dolar altınımız var. Neredeyse 40 kat 2002 yılından bugüne kadar artan bir altın rezervi var. Şimdi konuşulan konulardan bir tanesi de, yani bunu niçin yapıyorlar anlamıyorum. Mesela Merkez Bankası kar yapmaz, ticari bir işletme değil diye bir suçlama var biliyorsunuz. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamasından sonra böyle bir suçlama geldi ama elbette ki bir ticari kuruluş değil. Ama iş ve eylemlerde bulunduğu zaman bir değer oluşturuyor ve bu değerlerden dolayı da bir kar olması da doğal. Malumunuz Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesi konusunda zaten 2002 yılında 2,6, 2011 yılında 5 milyar, bugün de 2020 yılı itibariyle de 6 milyar lira kadar bir ihtiyaç akçe var. Şimdi güncel sorulardan bir tanesi de 128 milyar dolar nerede? Nereye gitti? Bu para nasıl çıktı? Kime nasıl sattı? Kaça satıldı? Bu soruların cevabının tamamı Merkez Bankası'nın bilançosunda var. Gözüküyor.
Bu soruyu şimdi o kadar teknik bir şey ki millete hiç ilgisi olmayan insanlara siz bunları söylediğiniz zaman sanki 128 milyar dolar buharlaşmış, gitmiş ve birilerine bilerek gönderilmiş şeklinde bir şeye dönüştürüyorlar. Halbuki döviz alım satımı piyasa yapıcı bankaların yer aldığı elektronik işlem platformunda gerçekleşiyor. Bunu bütün Merkez Bankası başkanları bilir. Bütün ekonomiyle ilgilenen yazar, çizeri, çalışanı, bürokratı bu işlerin nasıl olduğunu bilir. Elektronik işlem platformunda gerçekleşir ve burada da taraflar kesinlikle birbirini görmüyor. Birbirleriyle ilişkili değiller. İşlem gerçekleştikten sonra kimin hangi bankanın ne aldığını görebiliyorsunuz. Ve bu işlem türü Türkiye'ye özgü bir işlem türü değil. Dünyadaki hangi Merkez Bankası'na giderseniz gidin, işlemler bu şekilde yürüyor. Ve elektronik işlem platformundan ayrı bir işlem yapılması mümkün değil. Ve Türkiye hiç kimsenin burnu kanamadan, hiç kimse zarar görmeden ve bankaya gidip de ben 1 dolar, 1 milyon dolar almak istiyorum vesaire nedirse ihtiyacını karşılayarak ayrılmıştır. Hiçbir şekilde red edilmemiştir. Merkez Bankası hazine üzerinden işlem platformunda işlemlerini yapıyor. Piyasaya veriyor dövizi. Sonra bunlar swap işlemleriyle de alıp dönerek tekrar Merkez Bankası'na geri gelmiş oluyor. Yani bir sirkülasyon var, bir döngü var. Bu döngü içerisinde Merkez Bankası ihtiyaçlarını karşılıyor. Dışarıya çıkacak olan yabancıların, yerleşiklerin, reel sektörün taleplerini karşılıyor. Cari açığı karşılayacak talepleri karşılıyor. Sonra da swap işlemleri ya da diğer işlemleriyle Merkez Bankası'nın tanımlanmış işlemleriyle rezervini koruyor.